Arkadaşlar selam. Mil soruları çözeceğiz. Mil soruları çözmeden bilmeniz gereken birkaç kavram var. En önemlisi bileşke bending moment. Ondan bahsedeceğiz sizle. O mil sorularını izlemeden bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi şöyle bir giriş yapalım. Önceki çözdüğümüz sorularda, şunu güzel çizelim. Önceki sorularda arkadaşlar dairesel bir kesitimiz vardı. Çeşitli yüklemeler geliyordu buna. Belli noktadaki stresleri buluyorduk. Bakın belli noktadaki stresleri buluyorduk. Mesela şuna karşıdan bakarsam, karşıdan bakarsam ben şu dört noktaya odaklanıyordum genelde. Veya bu dört noktadan birinin stresini değil de kritik noktayı bulmamız gerekseydi yine önceki sorularda kritik nokta bunlardan biri çıkıyordu arkadaşlar. Nasıl bunlardan biri çıkıyordu onu da söyleyelim. Mesela tek eksende bir moment geliyordu bunun gibi. Tek eksende bir moment geliyordu. Bu moment vektörüyle <coughs> şu iki nokta çakışık olduğu için buralarda stres oluşmuyordu. Fakat bu moment vektörüne en uzak mesafe şu iki nokta olduğu için yine kritik kesitimde bu noktalar çıkıyordu arkadaşlar. Yani sonuç olarak önceki sorularda bizden ya şu dört bölgedeki stresleri istiyordu ya da kritik noktamız o dört noktadan biri çıkıyordu. Biz onlara göre hesaplama yapıyorduk. Fakat mil sorularında farklı bir şeyler var arkadaşlar. Size onlardan bahsedelim. Onlardan bahsedeceğiz. Şimdi şöyle mil olsun arkadaşlar. Şöyle bir mil olsun. Z diyelim. X diyelim. Y diyelim. Arkadaşlar bu mile kuvvet tek bir eksen eksenine paralel gelmeyebilir. Mesela kuvvet sadece Z'ye paralel gelmez arkadaşlar. Helis dişlilerde bu çok olur. Helis dişlilerde üç yönlü kuvvet gelir. Normal dişlilerde ise normal dişlilerde ise şöyle kuvvetler gelir arkadaşlar. Bakın. Hem hem X eksenine paralel geldi hem Z'ye göre paralel geldi. Bu ne demek? Bending moment bending moment sadece tek eksende oluşmayacak demek. Bakın şu kuvvet, yani Z eksenine paralel olan moment kuvvet bending momenti X çevresinde oluşturacak. Görüyorsunuz X çevresinde oluşturacak. X eksenine paralel olarak gelen şu kuvvet de bending momenti e, Z ekseninde oluşturacak. Yani şöyle çizelim, şöyle çizelim. Bakın şu kuvvet, şu kuvvet. Tabii milde yataklar da var. Yataklar da var. Bu mil havada kalmıyor. Yataklar karşılayacak onu arkadaşlar. Y diyelim buraya. Şu kuvvet bu mili Y Z düzlemine karşıdan bakarsam, Y Z düzlemine karşıdan bakarsam şöyle bir eğilmeye zorlayacak. Şu kuvvet bu sefer X Y düzlemine yukarıdan bakarsam, yukarıdan bakarsam bu mili şöyle bir şekil değişimine zorlayacak. Kısacası gördüğünüz üzere iki eksenle birden bending moment olacak. Şimdi biz böyle durumlarda ne yapacağız? Size ondan bahsederim. Size ondan bahsederim. Mesela milin kesiti bu arkadaşlar. Gerekli kuvvet indirgemelerini yaptım. Kuvvet indirgeme neydi? Kuvvetleri indiriyordum. Sonra kuvvetlerin oluşturduğu momentleri indirgeyecektim. Mesela Z ekseninde bir moment olsun. M Z olsun. M Y'de de bir moment olsun. Şimdi şöyle bir çıkarım yapıyorum. Z eksenindeki moment şu iki kırmızı noktada stres oluşturmaz. Neutral axis'te kalır bu iki kırmızı nokta. Y eksenindeki moment ise şu mavi noktalarla stres oluşturmaz. Çünkü bu mavi noktalarda bu moment vektörünün neutral axis'i. E, kritik nokta ne olacak şimdi? Bu Z momenti, Z momenti buralarda yüksek stres oluşturacak. Bu Y momenti ise şuralarda stres oluşturacak. Benim başka bir kritik noktam olabilir mi diye düşünüyorum. Moment, moment vektörlerinin arkadaşlar adı üstünde vektör olduğunu biliyorum. Yani gördüğünüz üzere iki eksende de moment vektörüm var. E, vektörleri toplayabilirim ben arkadaşlar. Yani ben bunları bir bileşke moment olarak yazabilirim. Bakın görüyorsunuz. M bileşke diyelim buna. Böyle bir durumda ne olur? Böyle bir durumda ne olur? Yani ben bu momentleri, bu iki momenti kuvvet toplar gibi vektör olduğu için, bu vektör olduğu için tek bir momente indirgiyorum. E bu sefer benim kritik noktam ne oluyor? Sağ elinizi alın. M B vektörüne koyun arkadaşlar. Baş parmağınızı, sağ elinizin baş parmağını, parmağını M B vektörüne koyun. Dört parmağınızı kıvırdığınızda arkadaşlar şu noktanın çekme, şu noktanın ise basma olduğunu göreceksiniz. Bakın benim bileşke vektörüm buydu. Bileşke moment vektörüm buydu. Ve en fazla stres gördüğünüz üzere şuralarda oluşacak. Şurada çekme olacak. Şurada basma olacak gördüğünüz üzere. Dolayısıyla önceki sorularda biz ne diyorduk size? Şu dört noktayı inceleyin diyorduk. Veya kritik noktam bunlardan biri çıkıyordu. Fakat mil hesaplamalarında kuvvet iki eksenden geliyorsa arkadaşlar kritik nokta gördüğünüz üzere farklı bir yerde çıkabilir. Ben bu M B'yi nasıl bulurum? M B eşittir vektör olduğu için karekök içinde M Z kare artı M Y kare olarak bulurum. Kısacası arkadaşlar Maksimum stres oluşturacak momentimiz bu. M B. Maksimum stres oluşturacağı yerde burası oluyor. Şimdi benim ne yapmam lazım? Onu tartışalım sizle. Onu tartışalım. Bakın mil böyle gelecek. Şunu güzel çizelim. Mil böyle geliyor arkadaşlar. Eksen takımını koyalım. Z diyelim. X diyelim. Y diyelim buraya. Bakın bir kuvvet Z'ye paralel geldi. F bir diyelim. Diğer kuvvet de X'e paralel geldi. F iki diyelim. E bunları karşılayan yatak kuvvetleri olacak. Şuna şey diyelim. R X diyelim. R X bir diyelim. R X iki diyelim. Bakın bunlar yatak kuvvetleri. Mil havada durmayacağı için takdir edersiniz ki yatak kuvvetleri olacak. Şunlara da R Z bir diye, R Z iki diyelim. R Z bir diyelim. E gördüğünüz üzere arkadaşlar bu mil iki taraftan bükülmeye maruz kalacak. E bu ne demek? İki taraftan da iki eksende de eğilme momenti varsa arkadaşlar, iki eksende de eğilme momenti varsa ben buna bir karşıdan bakıyorum bakın. Şuradan baktım. Y Z düzlemini karşıma aldım. Y Z düzlemini karşıma aldım. Şöyle bir şey göreceğim. Y Z düzlemini karşıma alınca Y Z düzlemi diyeyim. Şu da mil. Burada R Z kuvvetlerini göreceğim. Yatak kuvvetlerini göreceğim. Burada da sadece F biri göreceğim arkadaşlar. Neden F biri göreceğim? Ben şu düzleme karşıdan bakıyorum. Bakın şu düzleme karşıdan bakıyorum. Z eksenine paralel sadece F bir kuvveti var. Dolayısıyla şu düzlemde, Y Z düzleminde eğilme momenti yaratan, diğer adıyla X ekseni çevresinde eğilme momenti yaratan, bakın tekrar söyleyelim. Y Z düzlemini alıp karşıdan bakarsam böyle bu mil X ekseni etrafında döner. Çünkü baş parmağımı koyarsam buraya, baş parmağım sayfanın dışını gösterir. Bu da burada X'e tekabül ediyor gördüğünüz üzere. Onun çevresinde döner. Kısacası şu düzlemdeki F bir kuvveti, F bir kuvveti M X oluşturur. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Geri alalım bu yazdıklarımızı. Ben yukarı çıktım arkadaşlar şu an. Yukarı çıktım. X Y düzlemine yukarıdan bakıyorum. Bakın. Şuna yukarıdan baktım arkadaşlar. Yukarıdan bakmak ne demek? Aldım karşıma yukarıdan. X Y düzlemi diyeyim. X Y düzlemi diyelim. X Y düzlemi dedik. Aldım karşıma baktım arkadaşlar şöyle.
Burada hangi kuvveti göreceğim? Sadece F ikiyi göreceğim arkadaşlar. Baktım yukarıdan. E, F bir Z ile paralel zaten. Sayfanın içine veya dışına doğru. Bu senaryoda sayfanın içine doğru. E, sadece eğilmeye zorlayan F ikiyi göreceğim arkadaşlar. Burada tabii yatak kuvvetlerimiz de olacak. E, dolayısıyla bu da F iki de size söylediğim üzere Z çevresinde döndürür. Kısacası gördüğünüz üzere mil içinde her noktada iki eksende de eğilme momenti oluşacak. Benim ne yapmam gerekiyor böyle durumlarda? Ne yapmam gerekiyor? İki düzlemde de, şöyle geri alalım bunu. İki düzlemde de kesme kuvveti eğilme momenti diyagramlarını çizeceğim. Shear moment diyagramları çizeceğim arkadaşlar. İki düzlemde de bileşke eğilme momentini bulacağım. Size anlattık ya yüksek stresi bileşke moment oluşturur diye. İki tane çizeceğim. İki tane shear bending moment diyagramı çizeceğim. Kritik olabilecek noktalarda bileşke momenti bulacağım. Örnek üzerinden anlayacaksınız. Ondan sonra çözüme gideceğim arkadaşlar. Soruda daha iyi anlayacaksınız. Fakat soruyu çözmeden önce şu bileşke moment kavramını öğrenmeniz gerekiyordu. Bu videoyu zaten bu yüzden çekiyorum. Lütfen soru çözümünü de izleyin. Kısacası bileşke moment üstünden gideceğiz. İki eksende de kuvvet varsa, tek eksende kuvvet varsa, şu F iki yoksa mesela tek shear moment diyagram yeterli arkadaşlar. Fakat iki eksende kuvvet varsa iki tane shear moment diyagramı çizeceğim. Kritik noktanın kareleri toplayıp karekök içine alırsam da bileşke momenti bulacağım. Bu benim kritik kesitim demek olacak. Soruda daha iyi anlayacaksınız. Şu kavramı öğrenmeniz önemliydi. Bir diğer noktada mil tasarımında mil dönüyorsa arkadaşlar, diğer adıyla şaft dönüyorsa tamamen reversed stres oluşacak. Kuvvet sabit olsa bile. Mesela şurada yatak kuvvetleri olsun arkadaşlar. R A olsun. R B olsun. Burada da F bir kuvvet olsun sabit. Sabit. Yani bu şaft dönüyor diyelim, dönüyor diyelim. E, e siz şimdi bu soruyu statik analizden çözerseniz, yani direkt Tresca veya von Mises'tan çözerseniz hata yapacaksınız. Çünkü miller döndüğü için kuvvet sabit olsa bile arkadaşlar tam değişken eğilme gerilmesine maruz kalacak. Neden öyle olacak onu da açıklayalım. Milin üstünde bir nokta alalım. Şimdi bu mil kuvvetten dolayı bir miktar deplasman yapacak, seyim yapacak. E ne diyorduk? Seyim yapmış bir kiriş düşünelim. Şöyle seyim yapmış bir kiriş düşünelim. Üst kısmı kısaldığı için basma olacak. Şimdi kuvvet sıfırdan başlıyor arkadaşlar. Üst kısım basma olduğu için şöyle uzatalım bunu.
Bakın stres negatif olacak. E bu bir tur attığında, bu mil bir tur attığında arkadaşlar, bu mil bir tur attığında bu mavi nokta, mavi nokta bu sefer buraya gelecek. Bakın tekrar söyleyelim. Mavi noktayı inceliyoruz. Milin sadece bir noktasını inceliyoruz en başta. Basma halinde mil bir tur döndü. Daha doğrusu yarım tur dönünce e bu sefer ne olacak? Tarafsız eksenin altına indiği için, diğer adıyla uzadığı için e bu sefer aynı stresin pozitif olacak. Dönecek, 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 dönecek. E gördüğünüz üzere tam fluctuating bir e, stres görüyoruz burada. Tam reversed bir stres görüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bakın dalgaları görüyorsunuz. Tepeler, çukurlar. E, dolayısıyla mil dönüyorsa bu bir fatigue sorusudur arkadaşlar. Lütfen von Mises veya Tresca'dan direkt çözmeyin. Kuvvet sabit olsa bile dönüş varsa değişken bending stres vardır. Değişken bending moment vardır. Dolayısıyla fatigue kriterlerini uygulamak zorundasınız. Bunu da anlamanız önemli. Yine buna benzer bir soru çözeceğiz. Bu iki kavramı öğrenmeniz önemli arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadardı. Hepinize başarılar diliyorum.